Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sıradan bir Brawl Stars videosu olmayacak arkadaşlar. Bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi bazı karakterlerin en eski hallerine gideceğiz. Bu en eski hallerinden bahsettiğim o 2019 atıyorum Shelly'nin ikonu falan bahsettiğim değil arkadaşlar. Karakterlerin modellenmediği prototiplerini göstereceğim size. Tabi bu prototipleri ben almadım. Şu an bu prototipleri şu an ekrandaki kanaldan izleyeceksiniz arkadaşlar. O zaman başlayalım ve karakterlerimizin en eski, daha karakter modellenmemiş prototip hallerine bakacağız. Tabi prototip halleri gelişti gelişti. Atıyorum hatta yani Bea'nin bile prototip hali var. O zaman neyse, çok uzatmayalım. Geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta Homer'dan başlıyoruz. Homer karakteri ilk başta, yani Homer karakteri bir şeymiş. Oyunun dosyalarında bulunan bir Brawliday şeymiş. Yani Brawliday'den önce bir karaktermiş. 2019'da bulunmuş. Ama bu Bea'nin prototipiymiş. Yani Frank bu prototipi yapmış arkadaşlar. Şimdi gameplay'ini izleyeceksiniz. Dediğim gibi Brawl Secrets adındaki bir kanaldan izliyoruz bu gameplay'leri. Çünkü bu klipleri kendim bulamam. <laughs> Arkadaşım bana gösterir zaten bu kanalı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın burada Colt var yani daha şeyi, bu arada ekran çok bu şey böyle piksel piksel, çünkü zaten eskiden çıkartıldı bu klipler. Ekranda Colt var, daha Bea'nin şeyi modellenmemiş. Bir de görmüş olduğunuz gibi değişik bir şey atıyor. Mermi atıyor. Ve bu mermi güdümlü gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi Bea gibi. Ama Bea'nin güdümlü hali. Aslında bu da arkadaşlar. Aa, bir dakika, şu tarete de geçeceğim. Aslında bu arkadaşlar Meeple'a çok benzer bir karakter. Bakın yere de taret bıraktı. Bu taret de görmüş olduğunuz gibi onun doldurma hızını düzeltiyor. Bu gördüğünüz gibi bir Bea prototipi, yani bir daha oyuna gelmeden önce prototiplenmiş. Prototip ne demek? Bir karakterin atı, yani bir karakter değil de bir şeyin ilk aşaması gibi bir şeyler arkadaşlar. Ama bu şimdi güdümlü mermi Meeple'a eklendi arkadaşlar. Yani bildiğiniz Meeple'a evrildi bu karakter ama bu bir Bea'nin prototipi. Neyse o zaman devam edelim. Şimdi Minigunner arkadaşlar. Minigunner ilk defa leaklenmiş bir karakter olmuş o yıllarda. Bu da bir Pam'in prototipiymiş. Prototip. <laughs> Gameplay de böyle. Abi, görmüş olduğunuz gibi Pam eskiden bir Bull'a benzer. Bunu siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
Bu da tam şey yapmamış. Bakın bunda mermileri daha şey yapılmamış, inşa edilmemiş. Colt'un mermilerini atıyor. Bak Pam'den daha farklı ama ya. Sanki Colt'un ultisi gibi böyle. Pam normalde hep aynı atar. Bu taramalı değişik bir şey atıyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Çok değişik yani. Hoverboard Brawler. Arkadaşlar bu karakterin ilk videosunu bulamamış. Ama bu bir dakika. Ben bu karakter hakkında her şeyi biliyorum. Bu bir 8 bitin profili. Oyunun dosyalarında hoverboard karakteri olarak görülüyormuş. Gameplay böyleymiş. Kim var orada? Heh, Tara'nın gölgesi var. Yani kodlanmamış daha karakter. Bakın. 8 bit gibi mermi atıyor ama gayet bayağı hızlı. Bir de çok ince bir mermi atıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de bu karakter suyun üstünde yürüyebiliyordu. Normalde 8 bit eskiden suda yürüyebilecek bir karakterdi. Ama sonradan tabi değiştirildi. Bu görmüş olduğunuz gibi. Tara'nın gölgesi olarak kodlandı. İlk aşamasında arkadaşlar. Abi ya çok değişik. Harbiden aşırı değişik bir şeymiş bu. Karakterlerin prototipleri yani. Bir de bu şeyin <laughs> bu videonun yapımcısı arkaya da korkunç şarkı koymuş. Geriliyor insan. Evet. Zaten <laughs> ultisi nasıldı lan? Neyse sonra bakarız zaten. Böyle suda yürüdüğünü gösteriyor zaten. Burada Pablo galiba şey çalışanı. Brawl Stars çalışanı galiba. Bak. Ulti atacak mı acaba? Belki de ultisi hiç yoktur, bilmiyorum. Aa. Ne yaptı o? Anlamadım. Neyse ya. O karaktere bak. <laughs> Bu dur bir dakika. Okuyamadım orayı. Bu ilk brawler. Ha tamam. Suda gitmemesi kapalıymış. Bone Thrower Pet. Bu Bone Thrower Pet şey karakter listesindeymiş. Bu prototip veya leak mi değil. Yani bir brawler'ın leak'i değilmiş. Sadece oyunun dosyalarında bulunuyormuş ve uzun süre boyunca da oyunda kalmamış galiba. Ha yok, uzun süre boyunca oyuna eklenmemiş.
Evet, bomba gibi abeşi atıyor. Pet oraya gidiyor. İnsanı işte kodlanmadığı için Nitana'sını koymuşlar. Ultisi de direkt bombayı takip ediyor, sonra büyüyor ayı. Değişik bir bomba işte, top mu artık neyse. Bu benim direkt aklıma Lorent Lowry'yi getirdi ama bu bir petmiş zaten. Belli değilmiş daha şeyi. Görmüş olduğunuz gibi. Oyunda olmayan bir pet. Yani eklenmemiş oyuna. Silinmiş ama bu Larry and Lawrie'ye çok benziyor arkadaşlar. Larry and Lawrie'nin Lawrie'si. Görmüş olduğunuz gibi. Çok değişik abi ya. Bak gitgide büyüyor ha, küçülmüyor da. Oo, uzun bir yazı. Bu en büyük, en fazla bilinmeyen bir yani Brawl Stars'taki şeymiş. Hiç kimse, çok fazla kişi bilmiyormuş bu karakteri. Bir de oyundan çıkmamasının nedeni de bu oyundaki en kötü brawler, yani savaşçı olacakmış. Mekaniklere bir dakika. Ha, mekaniklerinden dolayı en kötü brawler olacakmış. O yüzden çıkmamış. Oyunun dosyalarında da ha, burayı anlamadım. <laughs> Evet. Şu an bu video bu kadardı. Şimdi arkadaşlar bu videonun game mode haline geçiyoruz. Şimdi kaldırılan game modlar. Soygun 1.0, yalnız arkada niye çığlık var neyse. Soygun 1.0. Soygunun ilk aşaması yani. Brawl Stars'ın betasında falan filan bir şeyler varmış. Bu da yayınlanmamış da. Yani dur, prototip gibi bir şey yok. Ha, bu silinmiş veya hiç kullanılmamış. Görmüş olduğunuz gibi soygunun ilk başlarında ortada bir TNT var. Hiç kimse karşıya geçemiyor. Ve herkes şu an oradaki TNT'yi patlatmaya falan çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. TNT'yi patlatmaya çalışıyorlar. Birkaç update'ten sonra bu soygunu değiştirdiler ve şu an bir dakika. Eğer siz Atakır alırsanız bu oyunu %90 kazanıyormuşsunuz. Robo Wars. Bu robot savaşları işte. Bu game mode 5 tane elmas alırsanız kutulardan bir tane random bir dakika. Map'te random bir robot spawnlanıyor ve herkesi ha yok düşmanınızı yok etmeye çalışıyor.
Görmüş olduğunuz gibi. Şu an oyundan zaten bu da oyundan kaldırıldı. Bakın. Daha robotlar olmadığı için bile kutuyu koymuşlar. Bakın. Civata yok, elmas var. Yani bu. Görmüş olduğunuz gibi mesela elmas çaldı. Bak. Vidalar yerine elmaslar kullanılıyor. Çünkü bu bir prototip gibi bir şey yani. Daha kullanılmamış. Bilinmiyor da hiç kimse tarafından. Bakalım. Aha. Ne? Bizim team'imi... Aa yok, normal robot bildiğimiz giden bir robot. Evet. Robo Wars böyleymiş arkadaşlar. Yani civatalar yerine elmaslar varmış. Bu mod bulunduktan sonra aynı konseptini yapmışlar. Bir dakika. Aa bu arada onu fark etmedim. Bir dakika. Şu şey var ya, civata makinesi. Hani top atan. Onun yerine Penny'nin taretini de koymuşlar. Bakın. Gidiyor zaten. Dur bak. Bak. Bakın burada Penny'nin taretini var. Görmüş olduğunuz gibi. Orada. İşte dur. Elmasları ve Penny'nin kanını şey yapmışlar. Bu en fazla sevilen bir prototipmiş. İşte bu Robo Wars olarak değiştirilmiş. Bunun adı şeydi, Protect the King. Bunu hiç bilmiyorum bak. Bunu hiç bilmiyorum. Bu Brawl Stars'ın bile official olmadığı bir anda çekilmiş. Update Game Mode Count Protect the King. Bu oyun işte oyunun dosyalarına bulunmuş. Protect the King. Bu ne abi? 7 sen falan var. Aa, King. Sizin takım arkadaşlarınızdan biri King oluyor. Bakın burada da Crow King. Büyük oyunun ikili versiyonu. Aa bak. Güzel bir mod olabilirmiş aslında. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela Edgar onlarda şey. Bu arada bu oyunun dosyasında varmış veya şeymiş. İşte prototip. Çünkü bakın Mecha Crow falan var. Bu yeni yani. Ama prototipmiş. Bakın Magma Mandy bile var yani. Bu yeni bir şey.
Eski bir game mode'muş ama. Delete'lenmiş işte. Görmüş olduğunuz gibi. King'i öldürdü ve kazandı. Bu oyunun amacı işte King'i korumakmış. Oyunun dosyalarında versiyonu bulunmuş ama oyunun dosyalarında bayağı fazla bulunmuş. Ama hiç sevilmemiş ve bir dakika. Hala bunu oynayabiliyormuşuz. Nasıl lan? Ha, oyunun dosyasından hala bu oyun modunu oynayabiliyormuşuz arkadaşlar. Öyle diyor. Artifact mi? Artifact ne? Bir dakika. Project Laser. Aa arkadaşlar Project Laser'ı hatırlıyor musunuz? 8 bite 10 kere mi tıklayınca bir tane oyunu ışınlıyordu bizi. 2022 galiba. 2021 de olabilir. Bizi bir oyunu ışınlıyordu ve lazerlerle savaşıyorduk. Hatta orada Ruffs'ın leak'ini öğrenmiştik. Ruffs çıktı böyle. Ruffs çıkıyordu orada. Sonra Ruffs oyuna eklenmişti zaten. Öyle bir şey olmuştu. Project Laser game modu. Ve bu modda lazer bolları varmış. Oyunun dosyasında adı campaign.csv gibi bir şeymiş. Bu da işte şeymiş. Aa, elmas kapmacı. Direkt harita bile yok galiba bunda. Bakalım. Ne oluyor kanka? Evet. Bildiğimiz elmas kapmaca mı? No. Oo ne? Direkt 10 oldu bunlar. Nasıl yani ya? Anlamadım. Elmas kapmacanın devasa versiyonu falan mı bu? Allah Allah, çok değişik. Baksana. Bir elmasta bittiler. Ha, biri elması 20 saniye boyunca tutabilirse işte oyun bitiyormuş ve elmas kimdeyse o kazanıyormuş. Evet, bu da bitti. Şey arkadaşlar, bu karakter, yani karakterlerin modellerinin eski halleri.
Brawl Stars'ın Çin versiyonu. Ha, 3D model hatası işte pro şey işte prototipi. Zaten Çin Brawl Stars'ını biliyorsunuz. %100 emin değilim ama bu oyun Brawl Stars, bir dakika. Bu oyun bir daha eklenmeyecek. Yani bu oyun Brawl Stars'a bir daha eklenmeyecek ama emin değilmiş. Ama Çin versiyonu hakkında emin değilmiş işte. Çin versiyonu exclusive'miş bu da. Versiyonu. Evet. Kapı sesi. Mükemmel. İşte burada eski brawler'ları anlatıyor. <laughs> Bu Shelly çok belli de. Kanka Shelly ne olmuş bu kaçıncı Colt'a bakın arkadaşlar. Poco zaten yamuk yani. Bildiğin Poco yamuk yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi. Colt'un eski voice line'larını izleyeceğiz, dinleyeceğiz şimdi. Unused Rhino Brawler. Rhino ne demekti ya? Gergedan galiba. İşte arkadaşlar. Eski Frank'in adıymış Rhino. Ve Rhino işte Frank'in model olarak Hog Rider modelini kullanıyorlarmış. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Biraz komik ama neyse. Oha bu ne kanka? Atak animasyonu. Frank'in animasyonu bildiğiniz. Değişik. Atak animasyonu. Atak animasyonu 2. Ha bu ne ya? Abi çok değişik kostümler var. Mağara adamına dönmüş. Bu nasıl Hog Rider? Hala gizemler bakılıyormuş ama gerçek şeyi arkası işte Rhino'ymuş. Şimdi Battle'ın songlarına bakacağız. Burada işte anlatıyor.
Ben bunu hiç duymadım bak. Beta sürümünün Battle Lobby müziği galiba bu. Çok güzelmiş ha. Ha, full devam ediyor. Bir dakika, ne diyor? <laughs> Ben de sevdim valla. Poco'nun gitarıymış bu da. Kullanılmayan. Burada anlatıyor işte. Ne? Sese bak. Bir şey mi? Bu ses yeni sesten daha iyi. Bakın. Abi çok güzelmiş sesi. En fazla, bir dakika. Ama en fazla sevilen buymuş ama bu kaldırılmıştı. İptal edilmiş ve başka ses konulmuş. Evet, bu da bitti. Evet arkadaşlar, bu videolar bu kadar da aslında daha fazla video var ama bu video uzamasın diye başka videoyu bırakabilirim. Tabi başka, yani tüm kanalın tüm videolarını izlememi istiyorsanız bu video bir 20 like gelse yeter arkadaşlar. 20 like gelirse böyle gizem videolarına daha fazla bakacağız. Çok değişikmiş. Ben en çok 8 bitin şeyine şaşırdım. Tara'nın gölgesi falan vardı. Neyse, o zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.